Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte bugün ekmek yapacağız. Malzemeleri tekrar sayıyorum. bir paket kuru maya, sekiz su bardağı un, üç buçuk su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker. E, su hariç bütün e, malzemelerimizi kaba koyuyoruz, harmanlıyoruz. Suyumuzun ılık olma sebebi çok güzel mayalanmasını sağlaması için. Un ne kadar mayalanır ve ne kadar yoğrulursa o kadar çok pürüzsüz ve o kadar da çok güzel bir ekmeğimiz olacaktır. Bunu kesinlikle unutmayın. Ee, şimdi suyumu yavaşça unuma döküp yoğurmaya başlayacağım. Arkadaşlar yoğurma işlemini genellikle bir saat kadar yaparsanız sizin için çok güzel bir yoğurma olur ve çok güzel bir un olur. E, ben yoğururken elime un döktüm. Bu un hem hamurumun kendini çabuk toparlanmasını hem de elime yapışan hamurların çok da güzel düşmesini ve çok da güzel yoğurmasını sağlayacak. Dediğim gibi bu işlem bir saat sürerse o kadar çok pürüzsüz ununuz, o kadar çok da pürüzsüz ekmeğiniz olacaktır. İyice yoğuruyoruz. Evet. Yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuz kendini toparlanana kadar. Bu işlem bir saat ama ben E, kesik kesik anlatacağım için bu biraz video kısa olabilir. Evet arkadaşlar. E, hamurun yavaş yavaş kendini geldiğini zaten görüyorsunuz. Yavaş yavaş geliyor. Tabi bu yarım saati, bir yarım saat daha yoğrulması gerekiyor. Yarım saat sonra bu hamurun ne kadar kendine geldiğini ve ne kadar kendini toparladığını zaten göreceksiniz. Evet, yoğurmaya bu şekilde pes etmeden devam ediyoruz. Evet. Evet. Hamurum kendine gelmeye başladı ve bu bu şekilde iki saat kırk beş dakika kadar bekleyecek. Hamur ne kadar beklerse o kadar çok güzel mayalanır ve o kadar da çok güzel kendini verir. E, tabii bu iki saat kırk beş dakikadan sonra birkaç işlemi daha var bu hamurun. O işlemleri geldiğimizde de yavaş yavaş size göstereceğim. Şimdilik bu hamurum iki saat kırk beş dakika bekleyecek.
Hamurum mayalandı. Şimdi bu iki saat kadar bekledi. Ee, bu iki saatten sonra fark ettiyseniz küçücükten kocaman oldu. Şimdi ben bunu tekrar küçük haline getirmem gerekiyor. Küçük haline getirdikten sonra bir yarım saat daha bekleyecek. Aynen şu şekilde bastırıyorum. Şu şekilde. Sıkan sesi duyuyorsunuz. Bu ses bu hamurun olduğu anlamına gelir. Belki duymuyor da bilirsiniz. Fıs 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 diye bundan bir ses gelir. Hamur artık elim yapışmıyor çünkü güzel bir mayalanmış. Güzel mayalandıysa ele yapışmaz. Ama ele, ele yapışırsa bu kötü olduğu anlamına gelmiyor. Elinize hafif bir zeytinyağı sürün. Ve tekrar kapatın ağzını. Evet, hamurum eski boyutuna geldi. Şimdi tekrar ağzını kapatıp bir yarım saat kadar bekleteceğim. Bakalım sonucu çok merak ediyorum. Şimdi hamurum hazır. Bunu ikiye böleceğim ama tabii bu iki şekilde çıkacak mı? Çıkmayacak tabii ki de. Bu biraz zorlayabilir sizi bu kısım. İkiye böldüğüm hamurlarımı ellerimi yağladım. Ellerinizi yağlarsanız çok çabuk çıkartırsınız. Evet, ilk bezemi çıkardım. İlk bezemizi çıkardıktan sonra aynen şu şekilde yuvarlıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Bu şekilde. İkinci bezemizi de aynı şekilde alıyoruz. Kenarlardaki onları iyice topluyoruz. Malum devir. Ziyan etmeme devri. Aynı şekilde bu şekilde yuvarlıyorum. Ve aynı şekilde yanına koyuyorum. Tabii bunu yaptık, işlemimiz bitti mi? Bitmedi. Bunun ağzını üstünü örtüp bir yarım saat daha o şekilde bekletiyorum. Bekledikten sonra da üstünü çizik atıp yoğurt sürüp fırına süreceğim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, e, benim hamurum pişmeye hazır. Ekmeğim şeklini aldı. Az önce de dediğim gibi kestim. E, yoğurtladım. E, ben fırına bir kase de su koydum. Bunun sebebi ya, ekmeğimizin kabuğu kalın değil ince olmasıdır. Bu bir saat kadar pişecek. İlk yarım saat kesinlikle açılmaması gerekiyor. Yarım saat sonra altı pişmiş mi ona bakabilirsiniz. Fansız bir şekilde çalıştırın. Çünkü fanlı çalıştırırsanız dışı pişer, içi çiğ kalır. Buna dikkat ediniz.
Evet arkadaşlar, benim ekmeğim pişti. Bu şekilde aldı. Ee, çıtır yemek istiyorsanız bu şekilde yiyin. Ben yumuşak sevdiğim için hafif ıslatıp tekrar kapattığım, kapattığım fırında biraz daha bekleteceğim. Bu Ramazan aylarında çok güzel oluyor. Hepinizin Ramazan ayını kutluyorum. Afiyet olsun diyorum ve hayırlı akşamlar diliyorum. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.